Bir Müslüman yılbaşı geldiğinde geçmiş yılının muhasebesini yapmalı. Bir seneyi nasıl geçirdim? Bunun üzerinde kafa yormalı. Neleri eksik yaptım, neleri yanlış yaptım? Bunun üzerinde kafa yormalı. Yoksa Batılıların adetini devam ettirirse, hindi kızartırsa, evde çerez merez vesaire yılbaşı kutlaması yapmaya kalkarsa bu batıla benzemektir ve istediği kadar başka türlü yorumlar yapsın, kesinlikle bu yapılan şey caiz değildir. Çünkü İslam'da böyle bir bayram yok. İslam'da bayramları Allah ve Resulü tayin eder. Peygamberimiz Medine'ye hicret ettiğinde orada başka bayramlar olduğunu gördü ve dedi ki Allah size bunların yerine iki bayram verdi. Ramazan ve Kurban Bayramı. İslam Muharrem ayını bayram ilan etmedi. Biz Ocak ayını niye bayram ilan edelim? İslam bir medeniyettir. Medeniyetin içinde bayram da vardır ve medeniyeti gönderen Allah bayramını da göndermiştir. Bizim kafirlerin kutladığı şeyleri kutlamamız caiz olamaz. İşte böyle böyle onlara benziyoruz. Müslümanları Allah bu dünyaya baş olsunlar diye gönderdi. Kuyruk olsunlar diye değil.